Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre sonra tekrardan Brawl Stars oynayacağız. Hep beraber. Hop. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Bugün bir tane mega kutu açtım. Ve bakın ne çıktı. Sam. Gerçekten de çok iyi ama arkadaşlar. Bunu kayıt altına alacaktım. Ama bugün bir işimiz vardı. Alamadım o yüzden. Bugün Sam'i 12 rütbeye kasacağız. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar Sam'i yani tek hesaplaşmada gidelim. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya 3 like atmanız lazım. 3 like atın. Attığınız anda Brawl Stars'la ilgili yeni video gelecek. Arkadaşlar burada bir şey daha keşfettim. Topluluk en çok Minecraft videosu seviyor. Beni izleyen YouTuber'lar varsa diye onu söyleyeyim. Yani en çok Minecraft videosu seviyor. Minecraft videosunu attığım gün direktmen 12 abone oldum. Yani o da çok iyi oluyor. Ve YouTube bana bugün bir mesaj gönderdi. Dedi ki kanalınız artık çok hızlı büyüyor dedi. YouTube'dan para almak ister misiniz dedi. Ama ben yani seçmedim. Çünkü paraya pula ihtiyacım yok. Bir 50 abone olunca alırım onu. Evet arkadaşlar, böylelikle birinci maçımızda kazandık. Evet arkadaşlar, 17.300 kupa olacağız şu kupa gelince. Arkadaşlar bunları neden biriktirdiğimi sormayın. Çünkü 20.000 kupada bunları açacağım. Ve efsanevi ile beraber hepsini tüketeceğiz. Acaba bunu da mı biriktirsem? Ya da boş ver ya. Bakalım. Arkadaşlar bu arada bunu da biriktirmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuyorum direkt. Aha Salih. Bekle. Bekleyin arkadaşlar.
Ya arkadaşlar aslında ben düzgün yazıyorum. Ama klavye yanlış yazdırıyor bana. Bakın düzgün yazıyorum. Barıştık mı yazdım? Barıştık iyi oldu. Seninle bir sus. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dedi. Neyse biz oyunumuza gidelim. Arkadaşlar bu arada Selim veya Salih abiyle video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazınız. İyi bari botlardan çıktı biraz. Ya burada hiçbir emojidir, odur, budur, şudur olmayan kişiler bot. Onlar oyun sonu şey yapmayın yani. Genellikle düşük kupalı oluyor. Sen de güçlü bir karakter olduğu için daha hızlı. Tamamdır. Hop. Ben ünlü sen prosuyum dostum.
Playtime's over, kids.
O sırada hayra. <laughs> Hemen.
Playtime's over, kids.
Hop. Hayır kaçtı. Ya eldiven almam arkadaşlar sana gel.
Playtime's over, kids.
Babana gel. Ve öldü. Evet. Hemen. Arkadaşlar bu arada Multicraft sunucuma çok fazla girmiyorum bu aralar. YouTube'a başladığım için. Ne oluyor ya?
Nasıl ya? Durun bir dakika arkadaşlar, kaydı 2 dakika durduracağım. Evet arkadaşlar, ufak bir videoyu böldüm. Ama şimdi geri geldik. Hemen. Hepsi oyuncu olsun işte. Bot istemiyorum ben.
Playtime's over, kids.
Ya. Ya senin sonsuz mermin mi? Leon sıkıntı. Elsa gelsin daha güçlüymüş bakıyor. Leon şimdi benim kolumu kurutuyor. Görünmez olsa. Hallettik çıktı. Benim kimseden korkum yok oğlum. Oh. Oh. Çok kötüydü. Neyse, hızlıca hemen gidelim, eldivene gerek yok. Burada bir ne yapayım?
Beat you all to the punch.
Tak. Eldivene gerek kalmadı.
Time to show the kids how it's done.
Arkadaşlar şimdi bir değişiklik yapacağım. Bakın şimdi. Ivıt ı kıtıslı sesim nasıl? I ı ı ı. <laughs> Nasıl konuşuyorum arkadaşlar? Tak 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 tak. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Sam öne vuruyor ama arkasından duman çıkıyor. Allah Allah. Bakın. Allah'ım yarabbim. Neden olduğunu yorumlara yazar mısınız? Çak. Beleş gel gel geri geliyor. Beleş yükümü çaldı. Elimde eldivenim olsaydı seni sadece eldivenimle öldürdüm.
Playtime's over, kids.
Geberteceğim seni, gel. Tak tak. Şurada biri vardı, korkmuyor. Aha.
Arkadaşlar, biliyor musunuz bir de YouTuber. Çünkü bir sözlerinden bir tanesinde Bea YouTuber diyor. Acaba YouTube kanalı hangisi?
Time to show the kids how it's done.
Bakalım ne kadar kaldı. 18 kupa. Arkadaşlar, bu arada yarın Mega Kumbara etkinliği geliyor. Onunla beraber kasacağız YouTube videoda. Belki canlı yayın da yapabilirim, bilmiyorum. 14 saat kalmış. Yarın atarım herhalde. Arkadaşlar, aslında ben şu anda bu videoyu 17 Temmuz demişim ya, pardon. 17 Temmuz'da çekiyorum arkadaşlar. Ama siz 18 Temmuz'da görüyorsunuz. Çünkü 18 Temmuz'da atıyorum videoyu. 17'de çekiyorum, 18'de atıyorum. Çat çat. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü videoyu burada bitireceğim. Çünkü önemli bir işim çıktı. Maalesef. Yarın Mega Kumbara ile birlikte Sam'le kasacağız o zaman. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.